Bizimle bir toplantı gerçekleştirdi. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Tunç Soyer. Tabii taleplerimizi ilettik, eksiklerimizi söyledik. Örneğin benim arazi yolum, köy yolum. Biz yangına hassas bölge olduğumuz için yangın tankeri talebim oldu. Çok sağ olsunlar. Anında tankerim geldi, yolum yapıldı ve şu an gördüğünüz gibi bitmek üzere. Bir normal köy yolu, asfaltla köyün arasındaki yolun belirli bozuk olan kısımları yapılacak. Sayın Belediye Başkanımız Tunç Soyer'e ve ekibine çok çok teşekkür ederiz. Anında bize göndermiş olduğu hizmetlerden dolayı. Sağ olsun, var olsun.